Rahmi Turan, A Haber Münih. Sayın Cumhurbaşkanım, öncelikle hoş geldiniz. Benim iki sorum olacak. Birincisi bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı tarafından yeni anayasanın yapılması konusunda, laiklik konusunda bir soru soruldu, bir açıklama yapıldı. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? İkinci sorum, mülteci krizinin çözülmesi için Avrupa Birliği ve Türkiye arasında bir anlaşma sağlandı. Ancak Suriye'de iç savaş, insanlık dramı devam ediyor. Avrupa Birliği üyesi ülkelerden beklentileriniz nelerdir? Teşekkür ederim.
Evet, ben teşekkür ediyorum. Meclis Başkanımız anayasa tartışmaları bağlamında kendi kanaatlerini ortaya koymuştur, düşüncelerini ortaya koymuştur. Şahsımla ilgili ise benim biliyorsunuz ta başbakanlığımın başından itibaren bu konudaki düşüncelerim bellidir. Hele hele Mısır'daki yaptığım konuşma bu konuda çok çok önemli. Kurucusu olduğum partimin de programında bu zaten çok açık net yer almaktadır. Ve buradaki bütün gerçek şudur. Yani devlet tüm inanç gruplarına inançlarını yaşama hususunda eşit mesafededir. Ve laiklik budur. Ve bunu bizler partimizi kurduğumuz zaman tüm dünyadaki laik sistemleri inceleyerek, ki bunlar da zaten biliyorsunuz bir Anglo-Sakson laiklik, Kara Avrupa'sının laiklik anlayışı, bütün bunları inceleyerek bizler partimizin bu konudaki anlayışını o zaman programımıza yerleştirdik. Ve Cumhurbaşkanlığı adaylığımda da yine bizim Cumhurbaşkanlığıyla ilgili beyannamemin içerisinde de bunlar var. Ve bu konuda Türkiye'de şu andaki bu müzakere bence ülkemizin gündemini çok farklı yerlere çekme gayretinden başka bir şey değildir diye düşünüyorum.